Alanya'da yaşayan Sevim Altınok yaklaşık iki ay önce yüksek ateş ve öksürük şikayetleriyle Alanya Başkent Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne gitmesinin ardından burada tedaviye alındı. Hastanede tedavisi süren Altınok'a salgın vakalarının ortaya çıkmasıyla yapılan testler sonucu koronavirüs tespit edildi. Test sonuçları pozitif çıkan Altınok koronavirüs tedavisi sürecine başladı. Altınok bugün son yapılan test sonucunun negatif çıkması ve şikayetlerinin sona ermesi üzerine taburcu edildi. Büyük sevinç yaşayan Altınok on dört gün evde karantinada olacak. Hastalık sürecini anlatan Sevim Altınok yüksek ateş ve öksürük şikayetleriyle iki ay önce hastaneye başvurduğunu belirtti. Bu süreçte kendisiyle ilgilenen doktorlara teşekkür eden Altınok, iki aydır çok kötüydüm. Öksürük ve ateşli hastaneye geldim. Şimdi çok şükür iyiyim. Allah herkesten razı olsun dedi.
Daha iyiyim. Doktorlarımdan çok memnunum. Her şeylerinden çok memnunum. Hiçbir kimseye almadan odama. Karantina altındaydım. Ama şu an çok şükür elhamdülillah. Her konuda iyiyim yani. Onlardan Allah razı olsun.
Doktor Osman Zenginbaş ise taburcu olan hastası Sevim Altınok'un karantina süresinin on dört gün daha devam edeceğini belirtti. Doktor Zenginbaş, Sevim Hanım'ı bugün şifa ile taburcu ediyoruz. Bir on dört gün daha evden çıkmayacak. Sevim Hanım'ı her gün telefonla arayacağız. Bakanlık yetkilileri tarafından da her gün aranacak diye konuştu.
Evet, Sevim Hanım bugün e, şifayla taburcu ediyoruz.
Evet.
Bir on dört gün daha e, evden çıkmayacaksınız.
Evet. Evet.
E, özellikle bağışıklık sistemi kötü olan yaşlılar, çocuklar ve bağışıklık hastalığı olanlarla kesinlikle temas etmiyorsunuz.
Evet.
Kimseyle etmiyorsunuz ama bunlara özellikle dikkat ediyorsunuz.
Evet. Evet.
E, sonrasında da kontrollerimiz olacak. E, yarım kalan tedavimizi de buradan giderken sizinle paylaşacağız.
Tamam hocam.
E, size her gün arayacağız.
Tamam hocam.
Hem bakanlık yetkilileri hem biz arayacağız. Ee, İnşallah tamamen de artık e, bu süreci sona erdireceğiz.